İşte böyle abla. Kafam çok karışıyor. Buket Kaan'ı niye kıskanır ya? Anlamıyorum. O başka, bu başka.
Çilek, arkadaşını o kadar çok ihmal ediyorsun ki. Yani sana darılıyor.
Ama ben her teneffüs Buket'le çıkamam ki. Birazcık Kaan'la da yalnız kalmam lazım. Değil mi? Şimdi abimin Tuğçe geldiği zaman bizi neden odadan çıkarttığını anlayabiliyorum.
Aman sen de sanki büyüdüğün sevgilin oldu da bunlardan bahsediyorsun.
Rica ederim abla, beni küçümseme.
Küçümsemiyorum. Sadece komik buluyorum. Sen daha 7 yaşındasın. Hem söyle bakayım, ne oluyor Kaan'la yalnız kalınca?
Daha rahat konuşuyoruz, daha az utanıyoruz.
Neden?
Birbirimize çok güzelsin, çok iyisin diyoruz. Buket olunca diyemiyoruz.
Söyle bakayım, sen seviyor musun bu Kaan'ı?
Evet, o kadar iyi ki hapşırınca bana mendil veriyor. Sözlüğe kalkınca iyi şanslar diyor. Hani geçen gün yağmur yağıyordu ya, biz beden dersindeydik. Bana kapşonunu verdi. O da beni seviyor.
Seviyor galiba. Ama şunu merak ediyorum. Nasıl bir şey hissediyorsun? Yani onu görünce böyle içinde bir şey oluyor mu?
Evet, kalbim ılık oluyor. Sanki kalbimin içinden sıcak sular akıyor. Ona sordum, ona da böyle oluyormuş. Ne merak ediyorum biliyor musun? Bu hep böyle mi olacak? Yani ben ne zaman Kaan'ı görsem içimden hep sıcak sular mı akacak?
Bilmem. Ben Kerem'i düşününce hala öyle oluyorum.
Abla, o zaman şimdi abim burası yanıyordur. İçi açlanıyordur. Ya sahiden Tuğçe onu bırakmış. Bir görseydin serviste en arka koltuğa oturup gizli gizli ağladı.
Ay keşke okulda kalsaydım. Tuğçe ile konuşur belki aralarını düzeltirdim.
Ben konuşmaya kalktım ama lütfen sen karışma dedi. Ya abla, sen sahi niye okuldan gittin?
Boş ver. Hadi gel biraz abimle ilgilenelim.
Peki.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, kızlar yüzünüzü gören cennetlik, nerelerdesiniz?
İyi misiniz bari?
İyiyiz. Ne haber Toprak?
İyiyim. Siz ders çalışıyorsunuz diye gelemedim. Nereye?
Abime bakacağız.
İstiyorsan sen de gel.
İyi peki.
Ay canlarım benim ya. Vallahi bu yazlık işi en çok çocukların işine yarayacak. Aklında bin yaşa dostum benim ya.
Sessiz olun.
Ne var?
Abi biziz. Girebilir miyiz?
Gidin başımdan. Hepiniz rahat bırakın beni.
Hayır efendim, bırakmayacağız.
Abi ağlama, çok üzülüyorum.
Ağlamıyorum.
Amma da yalancısın ha.
Değilim.
Abi niye böyle oldu?
Hani yan sınıftaki Mert var ya.
Yakışıklı Mert.
Hiç de değil.
Bence yakışıklı.
Bence de.
Tuğçe bugün ona kitap getirmiş. Beraber fotokopisini falan çekmişler.
Ne kitabı?
Ders.
Sorun ne peki?
Gece Tuğçe'yi aramış.
Ha, kıskançlık olayı yani.
Günaydın.
Kavga ettiniz, o da gitti.
Bana karışmandan çok sıkıldım dedi.
Haklı kız abi. Bana da bazen öyle bir karışıyorsun ki kına geliyor.
Kına değil çilek kına. Sen de bir kelime öğreniyorsun yarım yamalak. Peki ne düşünüyorsun abi? Bence biraz değişmen lazım. Herkese karşı.
Hiç de değil. Sevdiğim insanı başkalarıyla paylaşmaya dayanamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.